Gördüğünüz üzere yollara düştüm yine. Şöyle göstereyim sizlere. Burada Ahmet Kaya, Doruklara Sevdalandım şarkısı.
Filiz filiz harelendim dallara uymak için. Kan gölünde
Ya Rabbim,
hayatı duymak için.
Beni bu kadar duygusal yaratmak zorunda mıydın ha? Bilirim sen hiçbir şeye zorunlu değilsin de. Beni de kaygısız yapaydın be Rabbim. Duygusallıktan gebermek üzereyim.
Kekik kokusu duydum. Kekik kokusu koynunda huysuz gecede. Uyandım birdenbire. Haydi dedim, yüreğim gidelim bu şehirden.
Ağzıma bir kere bile alkol sürmedim. Sigara içmedim.
Çünkü yorgunluğumun yaşamak
İçmemek için hep çaba gösterdim.
Tadına düşmanlarım ulaşamazlar.
Ama içmeyeceğim. Bu hayatla mücadele edeceğim.
Katarlar gelir geçer, bir geceden bir geceye. Yüreğim yare yare, iz bırakır bin acıya. Gün olur şafaklanır, karanlıklar bin parça. Gün olur şafaklanır, bin parçaya.
Rabbim, Rabbim, bu kadar pislik içinde maneviyatı bitmiş, insanlığı bitmiş, çürümüş, gebermiş iskeletlerin arasına bu devirde beni niye bu devire soktun Rabbim? Bu sana serzenişim. İsyan etmek neyime bilirim. Sen de beni bununla sınıyorsun biliyorum.
Taşları oymak için doruklara sevdalandım, ışığa doymak için. Irmaklarda durulandım, dağları duymak için. Irmaklarda durulandım, Ağlarım duymak için. Bir kuş çiziyor yüzüme gözyaşını. Bir kuş tel tel kirpiklerini kanat olsa.
Gülmeye devam edeceğim.
Bir kuş yavru sıcaklığın benim olsa.
İçim kan ağlasa da gülmeye devam edeceğim.
Bahar gelmiş falan. Dalda yaprak bebeşi, suda köpük uyanmış. Kuzular
İçimde artık ümit yok. İnsanlara olan güvenim bitmiş durumda.
Gelir geçer bir heceden bir heceye. Yüreğim yare yare yankılanır bin acıya. Gün olur ufalanır karanlıklar bin parçaya. Gün olur ufalanır karanlıklar bin parçaya.
Görüşürüz.